Nasıl bir kuyruk ya? Sarı benekli ak kuyruk dişi arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bırakayım. Erkek arkadaşlar. Bu sarı benekli ak kuyruk erkek. Sarı benekli dişi arkadaşlar. Aynen. Ondan sonra şöyle sarı perçemli dişi arkadaşlar. Bir taraf kanadı tutuk kuşun dişinin. Bu dişinin. Bunların altından gelen iyi oynuyor arkadaşlar. Kendileri de icraatlarını yapmış kuşlar. Sarı benekli dişi arkadaşlar yine aynı şekilde. Evet arkadaşlar. Aleykümselam Uğur'um, hoş geldin. Arkadaşlar bunlar sarılar. Bu kuşlar altlarından gelen iyi oynuyor arkadaşlar. Uçursanız bir tanesi oyunu zaten arada makaslı oynar. Şu dişi arkadaşlar. Hani kuşlar güzel kuşlar. Sağlam kapının kuşları. Bu akşamki mezatta herkese kuş vereceğim arkadaşlar. Bu akşamki mezatta her paraya göre kuş var arkadaşlar. Hesaplı vereceğim son mezat arkadaşlar. Bu mezattan sonra kimse mezat hesaplı kuş alamaz. Çünkü ben de alamıyorum. Yok. Evet arkadaşlar şöyle bir tane al erkek. Al erkeği hatırlayanlar. Şöyle bir tane de sarı akbaş bir dişi arkadaşlar. Dişinin boynu eserli. Bu dişi çok iyi oynamış bu kuş arkadaşlar. Kuşun icraatları da var bu dişinin. Çok izleyen var bu kuşu. Bu dişi bu erkeğin yanında hediye edeceğiz. Sana da var Kadir, kurban olsun Kadir. Kadir Altun'a da var. Evet arkadaşlar. Bu ikisini buraya koyalım. Evet arkadaşlar, bu hangi erkek? Hı, bu oyun erkek arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu kuş iyi oyun. Bu kuş iyi oyun arkadaşlar, bu erkek. Ondan sonracığımı. Bu gökperçemli de evet arkadaşlar. Bu gökperçemli de başlamış ama üç uçurulmamış. Direkt damızlığa girmiş. Bu da çok sağlam bir erkek arkadaşlar. Eyvallah Aykut'um, hoş geldin kardeşim. Beyaz Usta. Ondan sonra bakın arkadaşlar, şu gökperçem dişi var ya. Şu kuş 1 metreye geliyor. 20 tanenin üstünü seferi var bu dişinin. Gökperçemlinin. Bu kuşa iyi bakın. Bugün herkese kuş var arkadaşlar. Bedava paraya kuş dağıtacağım bugün. Ondan sonracığıma. Şu düz gök arkadaşlar. Durun. Kuşları ayrı ayrı göstereyim. Evet arkadaşlar. Şu erkek Ramazan Yamanel'den kalan bir erkek arkadaşlar. Hatırlıyorsanız Ramazan Yamanel'in kuşlarını sahiplenmiştik. İyi paralara sahiplendirmiştik. Bu yeşil boncuklu erkek Ramazan Yamanel'in kuşlardan kalan kuş. Evet arkadaşlar, bunları da kapatalım şöyle.
Bunlardan da bir tane uçuruyorum arkadaşlar. Onu da atacağım akşam mezata. İnşallah. Evet arkadaşlar şimdi bak. Şu düz gök. Bir tane daha var, onu da getirmeyi unuttuk. Bu düz gök arkadaşlar. Bakın kuşlar kadife gibi. Ondan sonracığıma. Bu düz gök. Bunların bir tanesi oyunda ama hangisi bilmiyorum arkadaşlar. Karıştırdım onu. Bir de şu düz gök arkadaşlar. Ondan sonra. Kuşlar zaten fiziklere bak. Bir de şu Arap. Arkadaşlar bu dördü de kardeş. Bakın bunlar çok iyi kuş arkadaşlar. Bunlar hani bu kuşların sonuna kadar arkasındayım. Bu kuşlar kefiliyim yani. Dört tanenin. Alan iyi kuş alır. Bunlardan bir tane dışarıda, onu da getireceğim akşam. O da teke binmiş vaziyette. Bunları da şöyle kapatalım. Arkadaşlar bugün akşam herkese bakın son hesaplı mezat bugünkü mezat. Bundan sonra hesaplı mezat yok. Evet arkadaşlar. Bu kuşun kardeşleri 40-50 metrenin üstüne oynuyor. Bu kuş benim kendi kuşum arkadaşlar. Bunun eşi de bu dişi. Tek kanat sakat arkadaşlar dişinin. Erken yanında dişi hediye edeceğim arkadaşlar. Bunların altından çikolata gelir, boz gelir, boz benekli akkuyruk gelir, çikolata perçemli akkuyruk gelir arkadaşlar. Kuşlar sesli soluklu yavru oynattırırlar. Bunların ikisinde yavrusu mevcut arkadaşlar. Boz benekli perçemli akkuyruk erkek. Zaten kuşların yapılarından belli arkadaşlar. Boz benekli dişi. Evet arkadaşlar. Bu kuşları hatırlayanlar varsa arkadaşlar. Bu kuşlar benim kendi kuşlarım. Bunları da hesaplı vereceğim arkadaşlar. Bugün bu akşam herkese kuş vereceğim. Çikolata takka perçemler. Erkekli dişili. Altlarından gelen çok iyi oynuyor arkadaşlar. Bakın kuşlar. Evet abiler kardeşler. Daha neler var neler. Evet arkadaşlar bakın kara kırçıl perçemli. Bu kuş teke binmiş vaziyette arkadaşlar. Gözünde biraz hafif sulanma var. Teke binmiş vaziyette arkadaşlar bu kuş. Uçuruculara duyurulur. Sürpriz bir kuş. Evet arkadaşlar şöyle. Bu da dumanlı kirli takka perçemli dişi. Bu da teke binmiş vaziyette ama zırt tüydü arkadaşlar. Bakın kuşları fiziklerine, renklerine bakın arkadaşlar. Tam oyun kuşları. Ondan sonra Bu Arap perçem akkuyruk dişi 15 metre 20 metre üstü oynuyor arkadaşlar. Bak kanatları geliyor zaten. Ayağında da sahibinin markası var. Arayıp teyit ettirebilirsiniz. Arap perçem akkuyruk dişi. Dişi iyi oyunludur arkadaşlar. Bak. İyi oyunlu bir dişidir. Çikolata erkek arkadaşlar, kanatları geliyor. Bunun bütün kardeşlerini sahiplendirdik. Uzun fişekli kuş arayan arkadaşlar. Oy maşallah. Oğlum iyi sıkmış. Uzun fişekli kuşa ihtiyacı olan arkadaşlar. Sıkmış arkadaşlar. Açılır. Tüy de zaten şu anda. Yok yok. Pulu. Pulu hangi renk diyorum ben anlamıyorum kardeş. Ne? La sen bir kaybol gidele şuradan la. Engelle şuradan. Engellesene şu engelliye bas. 24 saatine bas. Oraya gelmiş gevşek gevşek yazıyor. Arkadaşlar şu da beyaz takkallardan bir tane erkek. Bu uçmamış arkadaşlar. Oyunsuz bir erkek. Beyaz takkal erkek. Arkadaşlar bunlar da bunlar. Bu kuşlar da akşam tezgaha çıkacak. Birkaç tane daha var. Onları da çıkartayım arkadaşlar. Göstereyim. Geç bakayım içeriye. Kuş çok arkadaşlar. Bu akşam herkese kuş dağıtacağım. Herkese. Bu akşam kuşlar hep hesaplı arkadaşlar. Son hesaplı mezatımız arkadaşlar. Bu akşam kuş alan gerçekten kazanır arkadaşlar hani. Bu akşam kuş alan arkadaşlar gerçekten kazanır. Şurada birkaç tane kuşumuz var. Onları da çıkartayım arkadaşlar. Yok. Bunun içinde satılanlar var. Satılmayanları göstereyim arkadaşlar. Bu satıldı, o satıldı. Arkadaşlar boz dişi. Kanat bekliyor. Kanat bekliyor. Kanat kuyruk tüyünde uçurun bakayım bir kuş nereden atlıyormuş arkadaşlar. Eyvallah Hasan'ım. Bir kuş nereden atlıyormuş herkes görsün. Erkeğe de Mardinli arkadaşlar orijinal. Tek gözü kör. Geçen haftadan hatırlayanlar. Erkek de uçtu oynadı arkadaşlar. Erkek de iyi oynuyor yani. Öyle oyunsuz değil. Erkek de iyi oynuyor. Evet abiler kardeşler bakın. Gökperçemli ahbaş, akkuyruk, kırganat, dişi. Damızlıktır arkadaşlar. Altından gelen iyi oynama garantisiyle. Eşini atıyorum arkadaşlar. Gökperçemli akkuyruk erkek.
Ay maşallah. Arkadaşlar erkek de hiç uçmadı. Bu ikisini burun altından gelen hem de uzun fişekle oynama garantisiyle tezgah attım kuşları. Burada bir tane daha var. Evet abiler kardeşler. Şu kuş bunun arkadaşlar kardeşleri, bu kuşun yavruları da bu sene kupaya uçtu ama kardeşleri kupa aldı arkadaşlar. Nurettin Şahin'le takip edebilirsiniz, bakabilirsiniz yani. İspatlı kanıtlıdır şu kuş. Bunun kardeşleri kupayı aldı. Kendi büyük paraya alınmıştı. Bizim tezgahımıza düştü. Evet arkadaşlar, şu dişiyi de hatırlıyorsanız ben bu kuşu izleyip aldım. Şu an kanat bekliyor arkadaşlar. Kanatlar dizdi, yeni yeni uçmaya başladı. Çok uzaklardan atımları var bu dişinin. Alıp uçurmak isteyen varsa arkadaşlar bu kuşları değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar akşam saat 9'da 21.00'da YouTube'dayız. Çok iyi kuşlarla arkadaşlar. Bir de şu dişiyi çıkartmayı unutmuştuk. Dumanlı dişi arkadaşlar kanat bekliyor. Şu an şu şekilde göstereyim. Baş gider. Buradan da böyle baş gider. Hazır arkadaşlar. Bu kuş da hazır. İyi kuşa ihtiyacı olan arkadaşlar akşam saat 9'da YouTube kanalında görüşürüz arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun.